Bakıyorum.
98 şey 93 68.
93-68 abi basıyoruz. Hatta 94 oldu.
Bitti mi maç?
Harbi bitmemiş.
Tamam bitince söyleyin de bir yalandan ilgileniyormuş gibi hadi yayına falan filan tweetleri falan filan yapalım.
20 Son 15 saniye abi.
Helal olsun bizim sucuklar tweet'i.
Bitti mi maç? Hani 15 saniye vardı amına koydum Kürşat'ı.
Geçti abi 15 saniye işte ama. YouTube'dan baktım ya, delay var.
Tebrikler milli takım. Haydi yayına amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Şimdi ne oldu? Şampiyon mu olduk?
Ya şampiyon olduk. Agacım beni seviyor musun? Ya Nurettin seni çok seviyorum. Çok makara bir çocuksun. Ama bazen amcıksın. Sometimes. Dur şimdi Nurettin işimiz var.
Aa, finaldeyiz. Kimle oynuyoruz abi finalde?
Sovyetler Birliği.
Kaç? No Cacı 2. Yes Cacık.
Ya Alperen Şengün geldi moruk çete.
Trenim nasıl çarptı ama?
Almanya ile oynuyormuşuz. Almanya'nın basket takımı var mı? Schweinsteiger'i götünden sikeriz vallahi finalde.
<laughs>
Ananın amı siktir git ya.
Oh yes. İşte bu. İşte bu.
Evet adamım.
Arabayı kim kullanıyor peki? Tırı kim kullanıyor?
Ali Koç.
Vur artık orospu çocuğu.
<laughs>
Elektrik faturanızı ödüyor musunuz Asım Bey?
Ödüyorum tabii.
Orada da vergi veriyorsunuz. Hani anarşistiniz? Hani ödemiyordunuz vergi?
Yoksa beni hapse atıyorlar çünkü. Hani ödemek durumundayım. Ben ödememek isterim. Hani onunla alakası yok bu durumun. O çok saçma olur çünkü öyle.
Ha, hapse girmemek için yani. Sizin anarşistliğiniz bu kadar yani.
Abi bayılıyorum şöyle space odalarına. Anonim takılıyorum buralarda, dinliyorum. Hele böyle sinirli ablalar varsa müthiş.
Ben de.
Sinirli bir kadının olduğu space odası bulunmaz nimettir abi.
Denk gelemiyorum bu ara.
Ne yapayım? Meclise molotof mu atayım? Yani ben <laughs> anarşist fikirlerdeyim yani.
<laughs>
Bunu ben savunuyorum da ne yapayım şu an?
Abi çok basit, sadece boğazını tutacaksın.
Ne anlamadım ki.
Abi ben bir şey anladım da.
Yemek yemeyeceksin anlamında abi. Başka bir şey değil.
Abi onu sikeyim lan, hiç aklıma gelmedi ya.
O hiç aklıma.
Nasıl aklınıza gelmedi?
Lan vallahi billahi onun gelmesi lazımdı amına koyayım. Niye gelmedi?
Benim de gelmedi.
Eyvah.
Allah.
İyi günler. Anam. Besleyicamış.
Pardon. Ben Rizeliyim, çok anlamıyorum. Ne dedi bu? Babamla alakalı sevdiğini falan söyledi herhalde, öyle mi?
Finalde. Ya Emir Junior Can siktir git şimdi sikeceğim seni ya. Yarrak mıdır nedir, spam atmış bir de göt verene bak, sanki Venezuela izleyicisine içerik üretiyor zaman.
Oh yes.
Ay.
İşte bu.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Şuraya kadar aldı onu. Bak.
Demir bir de o.
Bence de.
Şuraya kadar aldı onu bak. Tam mouse'la çiziyorum. Gördün mü bak.
Evet.
Cinsiyetçi küfürlerin tamamını kadınlar birbirine edebilsin.
Kurcaladı çıktı.
Biz birbirimize bu küfürleri edebilelim, siz etmeyin abi.
Abi ne alakası var ya? Biz size etmiyoruz ki.
Abi bence erkek organ olmasa küfür olmazdı.
Abi bu çok bencil bir yaklaşım.
Bence de.
Çok büyük saçmalık. Hiçbir biz mesela burada küfür ediyoruz. Amına koyayım diyoruz ama burada bir kadına küfür etmiyoruz ki.
Yani. Sen bana, ben sana, o buna, şu buna.
Yani çok saçma. Ne birbirimize ne diyeceğiz? Yarrağını sikeyim mi? İyi.
Midem bulandı.
Bak orospu çocuğum, küfürleri bu şekilde edeceğime küfür etmem ya.
Artı bir bu arada.
Zira bu küfürler bizim uzuvlarımız ve kendimiz.
Ya hayır, alakası yok. Sizde hiçbir alakası yok ya. Hiçbir alakası yok. Mesela ben Barbaros'a orospu çocuğu dediğimde Barbaros'un annesiyle de bir alakası yok.
Eyvallah kralım.
Ne demek kardeşim? <laughs> Rica ederim. Yani
Varoluşumuzla ilgili siz etmeyin.
Sen onu yarrağını sike.
Ferdi'yi sol bek yapan benim. O sağı sağ bek yapan benim. Szymański bu maç 6 numara, 8 numara sağ kanatta oynatan benim.
Duygu ölene kadar abi demiş.
Niye kimse bunlar? Serdar Dursun'u 10 numara oynatan benim.
Bunların hepsi bir problem. Benim ne lan
Ay boşluğuma geldi.
Chat ne diyor amına, benim ne?
Benim?
Benim?
Ne bileyim, bir yerde pot kırmışızdır amına.
Bileklerini kesmemek için saçlarını keser kızlar. Ve kalbi kırık her kızın saçları biraz kısa.
Selamünaleyküm.
Ay çok kötü var ya.
Çocuğu görmüşsün.
Çekelim amına.
Yapıyorsan yazıklar olsun sana. Keşke ben seni tanımasaydım. Sana o mesaj gönderdim. Lanet gelsin o güne ki ben sana...
Abi bir de bu videoyu izleyenler için yani bana o anki birleşme inanılmaz korkunç geliyor. Ya bu ikisinin cinsel ilişkisi.
Adam. Ya abi,
abi ya ben bu videoyu ilk izlediğim gün hayata küsmüştüm ya. Agacım bir haftadır Steam'de oyun hediyesi kabul etmedin, kırdın beni. Ediyorum birazdan Mustafa'cığım.
Mesaj attım, sen mesaja cevap verdin. O ikinci
Emir Özçelik, kralım İlkay bu sene Galatasaray'ın en anlamlı mantıklı transferi, sene sonu bunu anlarsın. Göreceğiz hocam.
gün gelip benim altıma yattın, beni altına aldın.
Keşke yarakın kırılsaydı.
Yok
ya abi yarrağın kırılsaydı nedir ya?
Yarran değil, yarakın.
Yarakın. Abi şu an işte onu diyorum yani. Bu şu birleşme.
Gözümün önüne geldi abi.
Bundan sonraki daha fena sandım.
Beni sikirsen falan. Allah.
Ya
İkinci gün gelip benim altıma yattın, beni altına aldın.
Keşke yarakın kırılsaydı.
Yok.
Bir de kırılma hareketi yapıyor ya. Yarakın kırılsaydı.
Keşke senin amın da kapansaydı.
Amın kapansaydı.
İkisinin doğası da tutuyor bu ama ilişkideyken.
Niye benim yarağım ne kırılacak?
Çok bozuldu bu lafa. Amın kapansaydı evet, çok bozuldu bak. Onu söyleyince Hazal Kaya mı yazdım?
Tünel mi bu amına?
Abi hayır bak onu küfürleşmeler gayet okey ilerliyordu bu arada. Bir problem yoktu. Lakin amın kapansaydı biraz ulti gibi oldu. Çok morali bozuk. Biraz ayıp oldu orada. Morali çok bozuldu ablanın orada.
Valla keşke senin amın da kapansaydı.
Amın.
Niye benim yarağım ne kırılacak?
Haklı adam.
Doğru. Bu da bir bakış açısı.
Çık git evimden. Sen kendini bulunmaz
Sen kendini bulunmaz kumaşı sanıyorsun dedi.
Emrah git.
İki eski dost muhteşem bir şov yapıyordu gerçekten.
Bu videoyu da yeni yeni bulup paylaşıyorlar. 2019'dan beri.
Sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimse boyun eğmez, bilmez, kıymet bilmez. Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez. Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çare.
Türk pop tarihinin en iyi 10 şarkısından biridir.
Bence de.
Kesinlikle.
Artı bir.
Pop dinlemiyorum.
Pop dinlemeyenin kulağını sikeyim. Amına kodumun çocuğu seni, en elit sensin ya. Amına kodumun götü seni beni şimdi durduk yere hiçbir şey yokken ne demek pop dinlemiyor? Bir adam nasıl pop dinlemez ya? Lan en beğendiğiniz rapçiler Level C5'ler onlar bunlar dinliyordur ya. Bir Tarkan dinlenmez mi? Bir Serdar Ortaç, bir Mustafa. Siktirin gidin amınıza koyarım sizin dinleyeceğiniz şarkılarda sikerim sizi de sikerim. Ben dinlenim andan çıkartmayın ya.
Pop müzik değil, rap yapıyorum.
Kendilerine bak marjinal amını siktimin hali.
<laughs>
Anam baban evde amına koyayım Türk sanat müziği dinliyor popa laf ediyorsun. Türk sanat müziği de mis gibidir bu arada.
Dinlemez ki bilmez.
Anamı.
Bu kızın
Anamı.
Oğlum bak anamı sikerim.
Bunu birimiz yapmıştık grupta, kimdi o?
Ben.
Ay hatırlıyorum.
Evet orospu çocuğum Var.
Geçen seneydi.
Evet.
Ay benden gitti o ay.
Evet. Ben. Benim bir tane daha bombam var böyle.
Ne abi?
Abi lise zamanı aşığız amına koyayım çocuğuz da. 14-15 yaşındayız. Bir hanımefendiden hoşlanıyorum. Mesajda yürüyorum buna böyle. Ondan sonra biraz darlamışız herhalde. Fazla soru sormuşuz. Lütfen bir daha soru sorma bana dedi. Ben de sormuyorum yazacağıma hızlı sinirle yazıp oğla senin yerini değiştirmişim. Osurmuyorum yazdım. Ananın amını götünü.
Ay.
Ay.
Senin yine iyi.
O gün bitti zaten yani. Böyle bir daha şey yapamadık. Ya şu yenge yazan amına kodumun ergenleri sizi, siz ne eşeksiniz ya. Ne yapacağız sizi?
Numaranı değiştirmişsin. Sana olan hislerim hiç bitmedi. Her gün körüklenerek artıyor. <laughs> Birader yanlış numara. Sen kimsin? Tüpçü Salih. Körüklenerek artıyor. Ne amına koyayım?
Hayatım günaydın. Aşkım ben de bir değişiklik fark ediyor musun? Yüzüme doğru bak hayatım. İyi bak iyi. Kontür yaptırdım fark etmedin mi?
Kontür ne
Ya üf ne kadar gerizekalısın.
Kontür dönemi bitmedi mi abi?
Küfür etmedim. Nasıl etmedin? Biraz önce küfür eden sensin.
İmamoğlu gibi yalancısın. Kaftan. Bayılıyorum, bayılıyorum. Böyle toksiklenmelerine bayılıyorum.
Biraz önce küfür eden sensin.
İmamoğlu gibi yalancısın.
Lan konunun İmamoğlu'yla alakası
Parmak hareketi bağırttı amına.
Bir şey diyeceğim. Almanya'da bu arabanın vergisi ne kadar?
Ya sana ne, sana ne?
Ya önümü kesiyor. Helal lan. Bir şey diyeceğim. İstanbul Sözleşmesi'nden sonra böyle bağırabilecek misin?
Evet, bağırabileceğim.
Ver Ver.
Ben şu anda bağırabildiğim gibi.
Hüdapara ver lan.
Veririm lan sana
ver, ver. Hüdapar.
Arabanın arkasında
Ver Hüdapara ver, böyle bağırsın.
Kes lan sesini.
Bir şey diyeceğim. Bunun başı açık.
Nereden aklına geldi?
Bir şey diyeceğim.
Hüdapara ver, böyle bağırırsın.
Kes lan sesini.
Bir şey diyeceğim. Bunun başı açık. Bunun başı açık.
Ya.
Bunun başı açık.
İstersen götümü açarım lan, sana ne?
Yapacağım. Bilerek yapıyorum abi. Bak bilerek yapıyorum. Kime atarsan. Ben senin yüzünden bu arabayı alamıyorum.
Ne olacak efendim?
Eyvah ananı sikeyim.
Aynen.
Oha kral ne arıyorsun ya? Terörist mi arıyordunuz amına koyayım, bu ne?
Çocuğum.
Çocuğum derken?
Evet, sen çocuğum, tanıt kendini, kalk.
Kadın beni yavrusu sandı galiba. İlk günden takmasın.
Tanıt çocuğum, tanıt.
İsmim Sergen, burcum akrep, yükselenimi bilmiyorum.
Yükselenini bilmiyorsun.
Evet.
Hangi saatte doğdun yavrum sen?
Vallahi hocam doğduğumda kolumda saat yoktu, tam bilemiyorum.
Hocam Denizli'ye bir frikik atmışım.
Onu bunu boş ver de.
Bir kamerası var Şükrü, sinematik modu var. Böyle bir şey yok.
Oğlum bu akıllı telefonlar falan hepsini çöpe atın lan.
Niye abi?
Oğlum bunlar sizi dinliyor, ondan sonra size ona göre reklam çıkartıyor.
Çıkarsın, ne olacak sanki değil mi?
Ne olacak abi?
Oğlum sizi reklam verenlere pazarlıyorlar lan.
Pazarlasın abi.
Ne olacak? Orospu musunuz oğlum siz? He? Yarın bir gün kendiniz de parmak atırsınız. Ver lan şu telefonu.
Abi yeni aldım abi.
Ama kaybol.
Abi.
Gel Şükrü gel siktir.
Elen geç. Bunu da dinle amına.
Hemen geç.
Elen geç.
Abi yapma yapma Allah aşkına ya.
Lan Tufan nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum kanki.
Hayırdır orospuluğa mı başladın?
Bizim arkadaşlığımız ne zaman bitecek biliyor musun? Sağa bak.
Yansız ellerim yansız.
Yazı mumla arayacaksınız. Karlar götümü... Abi bu ara ben de kışçıyım ya.
Ben de.
Ben de kışçıyım.
Abi ben çok soğuk bir kışçı değilim.
Yani- Ben çok soğuk bir kışçıyım moruk.
Ama iyi.
Yani bak yanlış anlamayın hani kardeşimsiniz benim yani ne söylemeyeceğim bunu laf oluyor sonra.
Ne olur söyle.
Ay denize girebilme ihtimalim falan da var yani benim sürekli, anladın mı? Yani yazın.
Evet.
Yine kışçıyım. Kışın buz gibi bir havada kalın giyinip yapılan yayının tadı mesela hiçbir şeyde yok.
Tweet çekeceksin.
O ayaklarını altındaki ayak sokma yeri var.
Oo.
Adını unuttum. Sıcak sıcak oraya sokarsan yaparsın abi.
Ne diyorsun amına koyayım? Nereye sokacağım ayakımı?
Ayak sokma yeri nere amına?
Ne dedi bu amına koyayım?
Ayağını soktuğun bir şey var ya. Adını unuttum amına koyayım.
Ya yok masaj aleti var ayağımın altından.
Atik mi?
Amına koyayım sen.
Ya Isıtmalı değil mi o?
Değil amına koyayım ya.
Nasıl değil ya?
Ya yine en dar açıdan nasıl fakir edebiyatı yapabildin sen ya?
Ne bileyim abi.
Ayağını sokuyor.
Edebiyat yapmaya çalışıyorum.
Kış diyorum, yağmur diyorum, cama vuruluyor. Ya orospu çocuğu sivitin de mi yok ya? Lan yorgan da mı yok evde? Allah bela öl amına kodumun oğlu ya. Allah ya bir romantizm yaptırmadı ya. Ayağını sokuyorsun diyor, bir şeyler diyor. Tövbe estağfurullah ya. Kışın ev ısınmıyor adam gibi. Abi niye ısınmıyor kışın evi ya? Abi chat bak. Sizin Barbaros'la ortak olup en fakir benim. Hayır benim. Yarışmanız beni benden alıyor.
Abi kimse ben vallahi öyle bir şey demek istedim. Fakir edebiyatı da yapmadım ya. Normal masaj aletinden bahsettim ama.
Yani cam açma amına koyayım. Zor ısınıyorsa yalıtım yaptır evine. O kornaya basanın anasını sikerim yalnız oraya.
Ne kadımı zıplattırıyor ya.
İsmail Köybaşı hareket.
Bu ev 2 milyon 950 bin dolar. Benim tedavim de 2 milyon 950 bin dolar. Söyleyeceklerim bu kadar.
Dürüst bir oylama olmuş. Dürüst.
Dolar. Söyleyeceklerim bu kadar.
Şimdi bu kardeşten Bu kardeşten bağımsız bir şey söyleyeceğim.
2 milyon 950 bin dolar da.
İnsanların ebeveynlik o bu kardeşimizle hiçbir alakası yok bu arada. Biraz bilinçlenmesi lazım artık. Bakın evlenmeden SMA taramaları var. Bu çok zor bir hastalık. Hem evlat için zor bir hastalık, hem maddi açıdan zor hastalık. Artık lütfen biraz bilinçlenelim ama ya. Ya artık lütfen yani patır patır evlenip üremek yerine bir test yaptıralım ama olur mu?
Bu kardeşimizin özelinde söylemiyorum dedim. Kör kulağını siktiğim, kulağının içindeki sarı kiri sikeyim. Bu kardeşimiz için söylemiyorum. Genel dedim.
Testler zorunlu değil mi abi zaten?
Ya zorunlu oldu galiba 2 sene önce falan. Ama yaptırmayan o kadar fazla ki.
Yaptırmayan sıkıntılı hani.
Ya abi Yazık.
Kesin.
Bak şey değil. Para toplama olayları bunlardan ziyade yavrucağa yazık. Evlada yazık.
Yani yaşayacağı hayat falan.
O çekiyor amına koyayım o hastalığı. Yani.
Sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı parayla aram yok yeah.
31 santim.
Sen de alışırsın artık.
Çocuğuna yapabileceği en büyük iyilik annesini sevmektir.
Katılmıyorum abi. Ne alakası var ya? Neden böyle şeyler hep böyle kadınlar özelinden dönüyor ya?
Harbiden ya. Bunu da edebiyatını yapmayın.
Ya Allah aşkına size soruyorum. Erkek evlatlara soruyorum. Babanızın annenizi şu an sevdiğinin 3 katı sevmesi mi? Yoksa babanızın size 3 tane ev, 2 tane dükkan bırakması mı amına koyayım ya?
3 tane ev, 2 tane
Ya ne kadar saçma sapan şeyler bunlar ya.
Tane ev, iki tane dükkan.
Çünkü Doğan Cüceloğlu Hoca hep söylerdi. Yani bir ailede bir kadın mutlu değilse o aile mutlu değildir.
Evet abi ve bunun bir çözümü var. Boşanırsın. Yani çok ilginç gerçekten. Millet artık o kadar böyle şey olmuş ki.
3 ev 2 dükkan bırakacaksa boşanabilirler.
O kadar şey olmuş ki böyle yani hani söz verelim piyasaya, dönsün piyasada falan filan yani.
Evet evet o ya. Marjinallik yaratayım hesabı.
Neymiş?
Kesinlikle abi.
3'te. Aa Begüm Hanımcığım hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş buldum abi.
Demet ablam hoş geldin.
<laughs>
Anne mutlu değilse kimse mutlu değildir.
Yani mesela ben buna katılmıyorum ya.
Ama.
Abi niye anne de mutlu olsun, baba da mutlu olsun ya. Mutlu bir yuva olsun. Niye anne mutlu olmalı?
Abi anne mutluysa babayı da mutlu ediyor.
Ne alakası var? Kim diyor bunu? Herkes için geçerli değil ki bu. Anne mutlu olsun, babanın anası sikilsin.
Ne bileyim ben.
Böyle bir hayat mı var ya?
Aa aman ama asla. Öyle değil tabii de.
Mutlu bir yuva abi. Mutlu bir yuva olmalı. Anne de mutlu olmalı, baba da mutlu olmalı, evlat da mutlu olmalı.
Ama anne mutluysa güzel yemek yapar.
Ya bak işte orospu çocuğu, kadının yemek yapma, mutfak robotu mu lan kadın?
Ya tamam da ben öyle mi dedim?
Yani bak saçmalıyorsunuz hepiniz abi, saçmalıyorsunuz.
Amını siktim. Nereye çektim muhabbeti?
Mutluluk çok ayrı bir şey.
Ben A diyorum, gidiyorsun ebesinin amına çekiyorsun.
Barbaros'u bir siker miyiz? Bravo chat. <laughs> İşte bu. Nasıl dar açıdan siktirdim ipneyi. <laughs>
Sen siktirdin. Ben öyle bir şey demedim amına koyayım.
Ne oldu? Geçen gün çocuğunu kreşe veren ana baba.
Hala öyle düşünüyorum.
He.
Çocuğunu kreşe veren anne baba çocuğundan rahatsız olmuştur artık. Demiştir ki bana bir 200 saat bir kendime zaman ayırayım. Çocuğum da gitsin hem bir şeyler öğrensin.
Cahil orospu çocuğu.
Tamamen bunun amaç. Cahil orospu.
Cahil orospu çocuğu.
Cahilim. Cahilim.
Eğitimsiz orospu çocuğu.
Evet, eğitimsizim.
Cahil orospu çocuğu seni.
Eğitimsizim.
Cahil cüela orospu çocuğu. Bir de burada binlerce insanın karşısında söz hakkı ver. Mikrofon vermişiz bu yavşağa bir de. Mikrofonu var, fikir beyan ediyor göt veren.
<laughs>
Bak Galatasaraylı arkadaşlar. Şimdi birazdan futbolcu reytinglerini izlediğimizde